Evet, bugün kadın mücadelesi birçok mücadelenin bileşkesi, kavşağı konumundadır. Irkçı, tekçi ve cinsiyetçi yönetimlere alternatif siyasal sistemler ortaya koyma iddiasında olan birçok mücadelenin merkezinde yine kadınlar yer almaktadır. Bu yeni eylem ve mücadele hak ve eşitlik talep eden herkese cesaret ve ilham vermektedir değerli arkadaşlar. Kesintisiz bir mücadele sonucu kürtaj hakkını kazanan İrlandalı kadınların mücadelesi ile kadın düşmanı IŞİD karanlığını durduran Rojavalı kadınların bize gösterdiği gibi uzun soluklu ve sürekli mücadele bizi zafere götürecektir. Evet sevgili kadınlar, Türkiye'de de kadın mücadelesi yeni bir direniş dalgası ortaya koymaktadır. Artan kadın kırımına karşı kadınlar her yerde faşizme karşı direnmektedir, direnmeye devam etmektedir. Çünkü kadınların bedeni ve kadın kazanımları ağır saldırı altındadır. Evet, 18 yıllık AKP erkek iktidarı kadınların haklarını ve kazanımlarını ortadan kaldırmak için kadın karşıtı politikalarına olanca gücüyle ağırlık vermektedir. Günde neredeyse sevgili arkadaşlar 3 kadının katledildiği, şiddetin erkek devlet, erkek iktidar, erkek yargı eliyle teşvik edildiği ağır bir süreç yaşıyoruz. Ve bunun en son örneğini İstanbul Taksim'de gördük. Kadınlar her şeye rağmen, ama her şeye rağmen, tüm engellemelere rağmen feminist gece yürüyüşünü gerçekleştirdiler sevgili kadınlar. İstanbul'da yürüyen tüm kadınlara da buradan selam olsun diyoruz. Değerli arkadaşlar, yürüyüş sonrası polis gaz bombasıyla, polis plastik mermiyle saldırdı kadınlara. Bunu gördük, buna tanıklık ettik. Kadınlar şiddet uygulanarak bir kez daha güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındılar. Ve hem de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bu gerçekleşti. 8 Mart'ta kadınlara işkence yaptılar. Hem gözaltına alınırken hem otobüsün içerisinde hem de götürüldükleri yerlerde kadınlar şiddete uğradılar. Mültecilere gaz bombası atan Yunanistan'a Savunmasız insanlara gaz sıkmak barbarlıktır diyen AKP iktidarının sözcülerine bunu hatırlatıyorum. 8 Mart'ta Taksim'de kadınlara yaptığımızın bundan bir farkı var mı acaba? Hiçbir fark yok arkadaşlar arada. Kadınlara saldırırken AKP Genel Başkanı pişkin bir şekilde kadınların özgürlük alanını genişlettik diye bir açıklama yapıyor. Siz özgürlüğü değil, kadın düşmanlığını genişletiyorsunuz. Kadınlar bunu görmüyor mu zannediyorsunuz? Siz kadın düşmanısınız. Bu sabittir. Tarihe de böyle geçtiniz. Bundan sonra kadınlar bunu bilerek ve bunun bilinciyle hareket edecektir. Evet, bunların bir bakanı da sevgili arkadaşlar, bir bakanı var ya, bunların bir bakanı, ismini söylemeyeceğim. Kültürel terörizmden söz eden bir bakanları var. Sözde kadın hakları, kadın özgürleştirmesi kültürel terörizmin parçasıdır diyor bu bakan. Evet, kadınların hak arayışını terörizm olarak nitelendiren bu kafa bir kadın düşmanıdır değerli arkadaşlar. İşte bu kafanın yönetiminde olduğu bir ülkede ne yazık ki her gün kadınlar katlediliyor. Rabia Naz, Emine Bulut, Nadira Kadirova, Şule Çet, bu isimleri biz biliyoruz. Ancak bu isimleri unutturmaya çalışanlar var. Onları da biz iyi tanıyoruz. Öyle bir yargı düşünün ki sevgili kadınlar, Nadira Kadirova davası çok kısa bir sürede takipsizlikle sonuçlandı. Çünkü ucu AKP'ye dokunuyordu. Evet, Elazığ'da başka bir olay, Kırgızistan uyruklu kadın gazeteci Yeldana Kaharman şüpheli bir biçimde öldü ve intihar olarak kayıtlara geçirildi. Ama yine burada da işin ucu yine bunlara dayanınca, AKP'ye dayanınca olayın üzeri ne yazık ki kapatıldı. Yine Munzur Üniversitesi öğrencisi Gülistan Doku 2 aydır kayıp. İktidar Doku'nun bulunmaması için özel bir çaba harcıyor, özel bir çaba gösteriyor. Öyle ki milletvekili arkadaşlarımızın verdiği soru önergelerinde Doku'nun kaybolmasından sorumlu kişinin ismi kayıtlara geçmesin diye Türkiye Büyük Millet Meclisi Kanunlar Kararlar Dairesi tarafından sansürlenerek bu önergeler kayıt altına alınıyor değerli arkadaşlar. Yine Dersim'de kadın öğrencilerin güvenlik görevlilerin yoğun takip ve tacizine maruz kalması Dersim'de iktidarın sürdürdüğü özel bir politikanın varlığını bizlere göstermektedir. Hayatın her alanında olduğu gibi yargıda da erkekleri koruyan zihniyet bir kez daha karşımıza çıkmaktadır. Hele ki şiddeti Sevgili arkadaşlar, hele ki şiddeti uygulayan bir kamu personeli ise, polis veya asker ise, yandaş ise bunun üstü daha çabuk kapatılıyor. Siirt'te, Pertek'te, Cizre'de, Diyarbakır'da, Batman'da ve daha birçok Kürt ilinde tırmanan çocuk istismarları tesadüfi değildir değerli arkadaşlar. Urfa'da kayıtlara geçen çocuk istismarlarının sayısı dehşet vericidir. Ne düzeyde olursa olsun kadınlara ve çocuklara yönelen her türlü şiddetin hesabını sorana kadar susmayacağız, durmayacağız değerli arkadaşlar. Evet, çok değerli kadın arkadaşlarım, sarayda inşa edilen tek adam erkek sistemi evde, sokakta, iş yerinde, kamuda, siyasette kurulan erkek iktidarına dayanmaktadır. Ve bu iktidar kadın kazanımlarını sistemli bir biçimde hedef almaktadır. Bu nedenle kazanılmış bir hak olan nafaka hakkı kadınların elinden alınmaya ve kadınlar yoksulluğa mahkum edilmeye çalışılmaktadır. Erkek şiddetine karşı kadınları koruyan İstanbul Sözleşmesi iktidar eliyle ortadan kaldırılmak istenmektedir. Kadınlar çalışma yaşamının dışında bırakılarak eve mahkum edilmek istenmektedir. Çalışabilecek durumda olmasına rağmen 20 milyonu aşkın kadın iş gücüne dahil edilmemektedir.